Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili gençler, ikinci ünitemizin son konusu olan Esbabu'n-nüzuli. Esbabu'n-nüzuli, nüzul sebepleri. Bu tabiri tefsir usulü dersinden de hatırlıyoruz. Esbabu'n-nüzuli böyle de kullanıyoruz, tercüme ederek de kullanıyoruz. Ama her halükarda her iki kavramı da kullanmış oluyoruz. Esbâbu'n-nüzul olarak da geçiyor, kullanıyoruz Türkçeleştirmiş olarak. Nüzul sebepleri olarak da kullanıyoruz. Burada bir izâfet terkibi, daha önceleri yer yer bahsettiğimiz iki ögeden oluşuyor. İlk ögemize muzaf diyoruz. İkinci ögemize muzafu ileyh diyoruz. <clears throat> İkinci ögemiz mecrurdur daima. El takısı alır. Muzafu ileyh'ten bahsediyoruz. Mecrurdur, el takısı alır. Muzaf ise muğreptir. Burası ötre olabilir, fetha olabilir, esre olabilir. Burada da el takısı olamaz. Kelime bir marife isme muzaf olmakla zaten marife oluyor. İlerleyen yerlerde bundan bahsedeceğiz. Esbâbu'n-nüzuli, nüzul sebepleri. Türkçedeki isim tamlamasına denk gelen bir kuralımız bu gençler. Kelimelerimize hemen hızlıca bir göz atalım. <clears throat> Testemirru, devam ediyor. Testemirru, istemerra, yestemirru, testemirru. Şahede, şahit oldu, gördü, seyretti. Şahede. Temessu, messe, yemessu, temessu, dokunuyor. Kabulün, kabul. Beyanun, beyan, açıklama. Zamanun, güvence, emniyet. Zamanun, sigorta olarak da bugün kullanılıyor. Zamanun. Yetenezzelu, tenezzele yetenezzelu, e, alçalmak, inmek, aşağıya doğru inmek, iniyor. Yetenezzelu, yetekaddamu, takdim ediyor, sunuyor. Yetesebbetu, tespit ediyor, sabitleştiriyor, yerleştiriyor. Tespit. Tespit kelimesini Türkçe'de kullanıyoruz bunun mastarını.
Tesebbete, yetesebbetu, tesebbut. Sebbete, yusebbitu, tesbit. İstihracun, istinbatun, istiglalun. İstihraç, çıkarma, bir şeyi bir yerden çıkarma. İstinbat, delil çıkarma, bir metinden, bir konudan. İstiglalun, faydalanma, yararlanma ya da istismar etme gibi anlamlara geliyor. Bu yapıda bunlar mezit fiillerin mastarları, daha sonraki on ikinci sınıflarda göreceğiniz bablarla alakalı, ancak Türkçemizde bu kalıplarda kullanılmış bol miktarda kelime var, isim var arkadaşlar. İstihraç, ithalat, ihracat, istimtat, istinbat, işte istifham gibi birçok, yani birçok, öyle az boz değil kelime kullanıyoruz. Türkçe'de sözlüğümüze girmiş, bu kalıptan türetilmiş, Türkçeleştirilmiş kelimelerimiz bol miktarda mevcut. Terkiplerimize hemen bakalım. Kulub. Tabi e, izafet terkibi işleneceği için bu konuda burada isim tamlaması ya da izafet oluşturulmamız bekleniyor. İzafet. İzafet olunca hemen ikinci ögemiz muzaf ileyh olacak, mecrur. Burada mecrurun bil ya, ya ile mecrur getirilmiş. Onu anlatacağız. Şimdi mükellef sorumlu demek. Kalbun kulub, kalp, kalpler. El muslimin, Müslümanlar, el müminin, müminler. Müminlerin kalpleri, Müslümanların kalpleri, sorumluların kalpleri. Hangisi olur? Hepsi olur. <clears throat> Hepsi olur. Ama kalp biraz imana daha yakın bir tabir olduğu için böyle bir terkip oluşturalım. Kulubul müminin, müminlerin kalpleri diyelim. E'd-da'veti, bed'u, başlangıç, istimraru, devam etme, intihau, bitme, sona erme. Davetin sona ermesi olmaz. Davetin başı davetül istimrarı, davette devamlılık esastır. Böyle bir terkip kuralım. İstimraru daveti, davetin devamlılığı ya da davetin devamı.
Esbab, sebebun, esbabun, et-tevil yorumlama, peşinen esreyi koyalım, mecruru muzaf ileyh olacak çünkü. Et-tefsiri, en-nuzuli, tevilin sebepleri, tefsirin sebepleri, nüzul sebepleri. Zaten nüzul sebepleri diye bir terkip konu başlığımız aynı zamanda esbâbu'n-nüzuli kullandığımız kavram, Ulûmül Kur'an bahsinde işlediğimiz konulardan birisidir. Esbâbu'n-nüzul. Burada e, tekalif, şer'iyye, şer'iyye, burada bir sıfat tamlaması bizden bekleniyor. Çünkü ikisi de nekre. Tekalifun, teklifler, sorumluluklar, ahkamun, hükümler, masadirun, kaynaklar. Şer'i kaynaklar, şer'i hükümler, şer'i sorumluluklar. Hepsi olur ama ahkamun şer'iyyetun, şer'i hükümler tabiri daha yakışıyor. Metinde de muhtemelen böyle bir tabir geçer, geçecek ya da ama diğerleri de olur. Şimdi sıfat tamlamasında sıfat mevsufuna, mevsufuna tabi idi. Mevsuf gayri akil çoğul olur ise, gayri akil çoğul olur ise sıfat ne oluyordu? Müfret müennes oluyor idi. Burada o kuralı e, canlı bir şekilde görüyoruz. Ahkamun şer'iyyetun, şer'i hükümler. Metnimizi hızlıca bir gözden geçirelim. Nezelel Kur'anu mufarrakan. Kur'an farklı farklı inmiştir. Mufarrakan, daha önceki bir konumuzda mütederracen diye geçmişti. Daha yine bir başka kelime muneccemen olarak geçmişti. Bakın bunlar müradif kelimeler. Mufarrakan, muneccemen, mütederracen. Nezelel Kur'anu fiil, Kur'anu fail, Kur'an inmiştir. Mufarrakan, farklı farklı zamanlarda. Niçin? Tesbiten li kalbin nebiyyi. Nebinin kalbine yerleşmek için. Tesbiten ve kulubil mu'minine, ve müminlerin kalbine yerleşmek için. Ve zamanen lil istimrari daveti, ve davetin devamlılığını güvence altına almak için. Cümleyi toparlarsak failden alıyoruz. Failden alıyoruz. Kur'an Nebinin kalbine ve müminlerin kalbine yerleşmek ve davetin devamlılığını güvence altına almak için farklı farklı zamanlarda inmiştir. Nazil oldu veya. Ve kâne minel vahyi mâ yenzilu alâ sebebin. Ve kâne minel vahyi, vahiy idi. Neydi? Ma yenzilu iniyor idi, ala sebebin, bir sebebe bağlı olarak iniyor idi. Yani vahiy bir sebebe bağlı olarak inme durumundaydı. Nasıl bir sebep? İcabeten li sualin. İcabeten li sualin. Bir soruya cevap için. Ev beyanen li hükmin, ya da bir hükmü beyan için. Nasıl bir hüküm? Nekre bir isimden sonra gelen cümle onun sıfatı olacak. Yeşgalul muslimine. Yeşgalul muslimine. Müslümanların meşgul olduğu. Yeşgalu el muslimine. Müslümanları meşgul eden, o zaman öyle öyle okuyalım, mansup gelmiş. Yeşgalul muslimine, Müslümanları meşgul eden bir hükmü beyan için ya da bir soruya cevap için bir sebebe dayalı iniyordu vahiy. Ve minhu ma yetenezzelu, ve minhu, burada mini badiye olarak, mini tefsiriye olarak da düşünmeliyiz. Ve minhu o yani vahiy, ma yetenezzelu e, min duni sebebin mutekaddimin, sunulmuş bir sebebe bağlı olmaksızın da iniyor. Ve huve el galibu, o genellikle fi kitabillahi. Allah'ın kitabı genel olarak da böyledir. Yani çoğunluğu itibariyle bir sebebe dayalı olmaksızın iniyor. Ancak Müslümanları meşgul eden bir hükmü beyan ya da bir suali cevap sadedinden bir sebebe dayalı olarak da iniyor idi toplarsak. <clears throat> Ve ilmu esbabin nuzuli, sebebi nuzul ilmi, zincirleme isim tamlaması, ilm muzaf, esbab muzaf ileyh, esbab muzaf, en nuzuli muzaf ileyh. Yahtassu bi, ihtassa bi ile beraber kullanılır. Bir şeyi bir şeye tahsis etmek, birine mahsus kılmak. Yahtassu bima yenzilu ala sebebin, bir sebebe e, dayalı inenlere mahsustur.
Yani esbâb-ı nüzul ilmi bir sebebe dayalı inen ayetlere mahsus bir konudur. Buradan şunu anlıyoruz. Yani genele mahsus değil. Bütün ayetlere mahsus değil. Bir sebebe dayalı inen ayetlere mahsusdur. Esbâbu'n-nüzul ilmi, ilmu esbâbu'n-nüzul. Peki, ve sebebun nüzuli, sebebi nüzul ya da nüzul sebebi nedir? Onu tarif ediyor şimdi. Ma nezelet el ayetu evil ayatu tetehaddesu anhu vakte vuku'ihi. Meydana gelmesinden önce bahsedilen ayetler ya da ayetlerin e, inmesidir. İnen şeydir. Yani ma nezelet, inen şeydir el ayetu ayet, evil ayatu ya da ayetlerden inen şeydir. Tetehaddesu anhu, o yani inen ayet hakkında konuşuluyor. Vakte vuku'ihi, ayetin inmesinden önce o konuyla konuşuluyor. Bunun üzerine ayet iniyor. İşte buna, bu duruma sebebi nüzul, sebebun nüzuli deniyor imiş. Peki sebebi nüzul ne işe yararmış? Yusaidu ilmu esbabin nuzuli. İlmu esbabin nuzuli. Bakın ilmu muzaf, esbabi muzaf ileyh, esbab muzaf, en nuzuli muzaf ileyh, zincirleme isim tamlaması. Nüzul sebebi ilmi. Yusaidu fiil. Yardım eder. Neye? Fi tefsiril ayati. Ayetlerin tefsirine. Fi tefsiril ayati. Ayetlerin tefsirine. Tefsir muzaf, el ayati muzaf ileyh. Elleti, biraz daha açıklıyor şimdi ayati. Tetehaddesu an anil emri eyyâme vuku'ihi. Meydana gelmesi günlerinde o işten bahseden ayetlerin tefsirinde. O ayetlerin tefsirinin anlaşılmasında esbab-ı nüzul ilmi, sebebi nüzul ilmi yardım eder. O ayetleri daha iyi, daha doğru anlamamıza yardım eder. Sevaen câe li beyani ahkâmin şer'iyyetin, ister e, ister şer'i hükmü beyan için gelmiş olsun. Sevaen ev ev, sevaen em em, bu kalıp bir ifade. İster böyle ister böyle. Şöyle de şöyle de olsa gibi ifadeler kullanırken bu yapı geliyor. Sevaen câe li beyani ahkâmin şer'iyyetin, ister Şer'i hükümleri beyan sadedinden gelsin. Ev kıssatin minel kısası. İster kıssalardan bir kıssayı beyan için gelmiş olsun. Ev li fehmi ma'nen muayyenin ya da belirlenmiş bir manayı anlamak için gelmiş olsun, fark etmez. Bunu demeye çalışıyor. Gâlel vahidiyyu. Vahidi e, buyurdu, söyledi. Ne dedi? وَلَا يَحِلُّ الْقَوْلُ fi esbâbi nuzûlil kitâbi. Kitabın nuzulü sebeplerinde esbab-ı nüzul, yani kitabın, Kur'an'ın, ayetlerin sebebi nüzulü konusundaki sözler helal olmaz. Ancak illa bir rivayeti, rivayetle caiz olur, helal olur. Ve simâ'i ev ve semâ'i min men şâhedû en tenzile. Nüzulüne şahit olanların duyması ya da rivayetiyle ya da ve vakafû alel esbâbi ya da sebeplere vukufiyet, inişine şahitlik eden ya da duyma yoluyla ve rivayet yoluyla esbab-ı nüzulden bahsedebiliriz. Onun dışındaki bahisler helal olmaz diyor. Peki, parçayı anlam etkinliklerimize bakalım. Ecib anil esileti müsteinen bin nassi. Parçayı kullanarak, parçadan yardım alarak sorulara cevap ver. Beyyin el hikmete min nuzulil Kur'an mufarrakan. Farklı farklı Kur'an'ın inişinin hikmetini açıkla. Beyyin, beyyene, yubeyyinu, beyyin. Neydi? Tethbiten li kulubin nebiyyi vel mu'minine ve ve damanen listimrari daveti. Daveti güvence altına almak, müminlerin ve nebinin kalbine yerleşmek için farklı farklı zamanlarda iniyor idi. Metinden bunu çıkarıyoruz. Hel kullul ayati, her ayetin var mıdır leha esbabu nuzulin, sebebi nuzulü var mıdır? La. Leyse leha esbâbe nuzulin. Onlar için, yani her bir ayet için esbab-ı nüzul yoktur. Arif sebeben nuzuli, sebebi nuzulü tarif et. Arif neydi sebebün nuzul?
Evet. Ma nezelet el ayetu ev'l ayatu tetehaddesu anhu vakte vuku'ihi. Ayetin inmesinden önce o konudan bahsedilmesine dayalı olarak e, ayetlerin gelmesi durumuna deniyor idi. Uzkur faideteyni min fevaide ilmu esbâbin nüzuli. Esbab-ı nüzul ilminin faydelerinden iki fayda zikret. Evet. Neydi? Yusaidu ale tefsiri. Tefsire yardımcı olur. Ya da ev li fehmil ayati ceyyiden, ya da işte ilgili ayetlerin daha iyi anlaşılmasına yardımcı olur. Ya da işte fil istinbatı sahihi lil ahkam şer'iyyeti, şer'i hükümlerin istinbatının yani delil çıkarılmasının sahihliğine yardımcı olur. Elbette faydadan hali değildir. Parçayı anlama etkinliğimizin dördüncüsü. Evet, parçada bu konu var mı yok mu meselesi. Da işareten sahiheten emamel ibareti as-sahihati ve işareten hati'eten emamel ibareti gayre's sahihati. Doğru olan ibarelerin önüne tik, yanlış olan ibarelerin önüne X koyunuz diyor. Tamam, bakalım. Nezelel Kur'anu. Kur'an indi. Cümleten vahideten alen nebiyyi. Nebiye bir defada indi. Hayır. Mufarrakan, mutedarracen, muneccemen. Farklı farklı zamanlarda, farklı farklı ortamlarda, farklı farklı durumlarda indi. Dolayısıyla bu metne göre bu cümle genel anlamda da bu cümle doğru değil. Kural burada bu etkinlikte kurallara uygunluğu, cümlenin e, yapısı e, değerlendirilmiyor. Konuya uygunluğu değerlendiriliyor. Metne göre doğru yanlış. Tamam mı? Cümlenin, cümlede sıkıntı yok. Fiil, fail, mef'ul, mef'ulün bih gayri sarih. Burada sıkıntı yok. Metne göre doğruluğunu, yanlışlığını tespit ediyoruz. Metni anlama etkinliği diyoruz o yüzden buralara. Ekferul ayati, ayetlerin çoğu ve suveri ve surelerin, surelerin ve ayetlerin çoğu fi kitabillahi, Allah'ın kitabındaki, leha, onlar için vardır. Ne vardır? Sebebun, sebebi nuzulin. Nüzul sebebi vardır. Hayır.
Ayetler fel galibu genellikle leyse leha sebebi nüzulin. Genellikle sebebi nüzulü yoktur. Eğer ayetlerin hepsi için bir sebebi nüzul zikredeceksek arkadaşlar, ayetlerin hepsinin sebebi nüzulü insanın varlığıdır. Böyle bir felsefi cümle kurabiliriz. Tartışılabilir tabi. Bu ben böyle söylüyorum. İnsan ayetlerin sebebi nüzulüdür. Ama bizim bahsettiğimiz burada Ulumul Kur'an sadedinden <clears throat> bahsettiğimiz esbâb-ı nüzul konusu ayetlerin vukuundan önce o konunun konuşulmasına dayalı olarak ayetlerin gelmesi durumuna mahsus bir konudur. Evet, yusaidu ilmu esbâbin nüzuli. Nüzul sebebi ilmi yusaidu, sa'ide yusaidu yardım eder. Neye? Fil istinbatı sahihi. Sahih delil çıkarmaya, li, lil ahkami, ahkami şer'iyyeti, li ahkami, hükümlerin sahih olarak çıkarılmasına, sahih hüküm çıkarılmasına yardımcı olur. Doğrudur. Evet, onu bilmek, sebebi nüzulü bilmek sahih delil çıkarmamıza yardımcı olur elbette. Esbab-ı nüzuli, sebebi nüzul ya da esbab-ı nüzul ta'temidu ala, ala ile kullanılır. Ta'temidu ala'ya dayanır. Ala rivayeti, rivayete dayanır. Rivayete, duymaya, şahit olmaya. Tabi sadece deseydi bu cümleye yanlış diyecektik ama sadece demediği için bir mefhumu, bir manayı ifade ediyor. Rivayete dayanır. Doğrudur. Dolayısıyla bu cümleye doğrudur dememiz gerekiyor. Buraya fakat deseydi arkadaşlar, bakın fakat deseydi, sadece rivayete dayalı deseydi o zaman biz buna X atardık. Çünkü e, duymaya da dayalı, ya şahit olmaya da dayalı ya da e, o konulara, o kufiyete de dayalı bir takım bilgiler verilmişti metinde. Ama böyle bir tas, tahsis söz konusu olmadığı için rivayete dayanmaktadır dediği için o cümleye doğru diyoruz. Evet. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.